Ayaz ve Ateş'le Spider oynayacağız. Roblox'ta Spider oyunu. Ne düşünüyorsun Ayaz?
Ateş oldu.
Ateş mi? Arkadaşlar bu arada şu Ateş depişen kişi değil mi?
Ateş mi? Hı.
Arkadaşlar bu arada Ayaz'ın da kanalına abone olun. Ayaz Ateş yazın. Birazcık altlara gidin, orada bulunacak. Değil mi Ayaz?
Hı.
Biraz ses konuşalım, duyulmuyor.
Ya
Evet. Arkadaşlar bu arada neyse boşver. <laughs> Çok da önemli değil. Kanka 3'e geç.
Ateşten bas bir
Arkadaşlar bu başlasın, ben videoyu tekrardan açacağım.
tek beş.
Evet arkadaşlar şu anda başladık. Bu Ayaz.
Ha, robotum. Robotum.
<laughs>
Robotum. Robotum ben.
Evet arkadaşlar şu anda ne bulu?
Ben şeyi buldum.
Oo oğlum tekte mi?
Ha, direkt merdiveni buldum.
Arkadaşlar direktmen merdiveni bulduk. Ne bulacağız şimdi? K4. K4 bombası vardı orada. K4 müydü? C4 müydü?
Aldım ben kaldırdım.
K4'ü. Gel o zaman.
Ana kapı da beni sıkıştırdı.
Şimdi anacığım. Aç aç. Aa, crowbar da var. Ama ben şu anda
Adam bota bak oyunu bilmiyor. Ateş direkt yakaladı şu an.
bot. Ateş. Bizi öldürme, tamam mı? O İngiliz anahtarı. Kırmızı anahtar. Ben bunu alayım. Dur bak şimdi. Bu kırmızı anahtarı alayım. Ben nereye açtığını biliyorum artık. Arkadaşlar bu oyunlarda birazcık daha proyum artık. Değil mi Ayaz?
Hı.
Uuu, mavi anahtar. Oğlum ben çok proyum la. Ayaz bu arada arkadaşlar benden birazcık daha pro değil mi Ayaz? Birazcık daha pro benden. Çünkü o kaç yıldır oynuyor. Yani ben o kadar fazla şey yapmıyorum. Ayaz gel. Bak şimdi burasını açtım. O içeride yeşil anahtar.
Ben bomba yaparım bakayım.
Yeşil anahtar. Ben şeyi nereye? Ah, pil burada, tamam. Ben şimdi yeşil anahtarını açayım. Pili koyacağım. Ve ilk yere şey yapacağız. Oğlum arkadaşlar daha videonun ikinci dakikasında hemencene yeşil anahtarı bulduk değil mi?
İlla kendisi.
Oğlum bu efsane.
Dari.
O buraya şey lazım, pil.
Ben pil alayım.
Aa, o ikinci katta. Sen al.
Ana ateş orada.
O dur, ben crowbar aldım. Ateş bak bizi öldürme. Oğlum bu ateş değil ki. Ateşin eski karakteri bu.
O sana kostüm almış.
Aa.
Kostümü.
Ay, ateş dur şimdi bak arkandaki ne yapacağız? Bizi öldürme, tamam mı? Ver şimdi crowbar'la neresini kırabiliriz Ayaz?
Aa burada burada. Burada.
Ha değil mi? Bak şimdi. Oo bak bir de turuncu anahtarı bulursak sprey bulacağız.
Anam.
Anacığım.
Ödümü kopardı.
Şuradan gidelim.
Az kalsın yakalıyordu. <laughs> Dibinden sıyırdı.
<laughs> Ve arkadaşlar
Aa buraya crowbar lazım.
Tuvalete gitti.
crowbar bende.
Buraya gel. Ben şurayı açıyorum.
Uy. Oğlum sadece mor anahtar kaldı. Dur bakayım, lazerler orada mı? Hayır.
Oğlum ben sarı anahtarın nerede olduğunu biliyorum. Orada.
Hı hı, ben aldım.
Çabuk. Oğlum mor anahtarı ben alayım.
İngiliz anahtarı var mı?
Evet, aa orasını açmışlar. Lazerler yok. Ben alayım şu mor anahtarı Ayaz.
Al.
Oo.
Herkes açıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaçtık oğlum. Arkadaşlar 3.
Her şeyi de ben yaptım.
dakikada. Sen mi?
Hı.
Ateş dur. Git. Bak.
Ateş git git.
Git. Git Ateş.
Oğlum bunlar açılmıyor.
Ne şey? Ya dur Ateş. Bizi zorla. Ben kaçtım. Yes be yes.
Merhaba.
Yes arkadaşlar.
Bak anahtar.
Ayaz çak. Arkadaşlar.
Ben bak anahtarım var.
Anahtarı var arkadaşlar.
Bak ben kaçsam.
Bak bak şarkı.
<laughs> Ateş azıcık
Dın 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 dın.
Birazcık bekledim.
Bakalım ne kadar şimdi coins alacağız. Oo ben 220 coins'im oldu. Demin 205'ti şimdi 90 mı?
Ben 90 var bende. Şimdi tam kaç oldu?
Arkadaşlar ben belki biraz sonra şey alabilirim şuradan. Değil mi? Kostüm alabilirim.
Ben şunu aldım ha. Hasarı gitme.
Hangini? Spider-Man'i.
Hayır şurada. Şunu aldım.
Oo arkadaşlar Hazmat hani şu 150 coins'e.
Bu da var.
Neyse. Aa, oğlum ben ne yaptım? Ben girdim.
Giyerim.
Play'e bastım. Arkadaşlar o zaman biz girelim.
Bu kim bak?
Videoyu açacağız.
Adam.
Evet arkadaşlar şu anda Ayaz oldu ve oy çok oğlum Ayaz'ın çok iyi lan.
Baksana karakterlerine.
Arkadaşlar bu arada video like atın, abone olun. Değil mi Ayaz? Abone.
Proyum ben. Örümcek'te hepten proyum ben.
Evet arkadaşlar. O daha pro arkadaşlar. En pro'su.
5 yıldır örümcek oynadım.
Beşimi.
Hı.
Oo, arkadaşlar geldi.
<laughs> Doğdum.
Ateşi <laughs> öldürebilirsen ama beni öldürme.
İstersen öldürürüm ateşi.
Oo.
İstemezsen öldürmem.
Şurada bir duralım. Pil lazım şimdi bize. Arkadaşlar şu şeyi buldum ben. Ana bakmalı.
Öyle. Hı, başka adam var. Koydum mu kızım? Tek siz mi varsınız? Var kimse yok ki. Ortalıkta kimse gözükmüyor.
Ben şu anda bilmiyorum.
Şurada şurada şurada. Adam çıktı.
Oo adamı öldürüyor şu anda Ayaz.
Adam oyundan çıktı. Tam yakalar hemen. Ateş bastı.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ben ikinci kata çıktım.
Geriye de bak.
Aa, dur Ayaz Ayaz öldürme öldürme öldürme.
Dur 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 dur.
Öldürme öldürme.
Her güzel.
Arkadaşlar şu anda ben turuncu anahtarı buldum. Ne açacak ben de bilmiyorum.
Turuncu mu?
Turuncu bilmiyorum.
Ölünce öldürmen şey açar.
Hı, 20 saniye.
Çık hadi oradan.
Ve ben sana onu atayım mı?
Yakalamayacağım hadi çık. Çık hadi yakalamayacağım hadi. Ne bekliyorsun oğlum benim abaza gibi.
Oo, burasını açmışlar. Vallahi.
Fener'e çıktım baksana. Ha kız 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 kız.
Aferin.
Bu adam olacak.
Oo. Ayaz eğer bir yerde şey merdiven görürsen bana söyle kanki.
Yukarıda yer verdi ben yere.
Ya biliyorum ama merdiveni görürsen söyle. Ha, oha arkadaşlar şu karakteri gördünüz mü? Ha. Biz de burasını açmadık.
Çık karakter.
Ama ben şey gülmüyor. Oha yani o.
Am karakterli. Gel buraya.
Oha.
Am karakteri gel.
Arkadaşlar ben şu tuzağa bir şey yapayım.
Adı da Am.
Amma.
Günah Yakaladım adamı.
Harbiden. Uuu. Aga. Açtılar açtılar. Oo, kim öldü lan? Edif. Edivo. Ediov.
Ben öldürdüm. Eli o. <laughs> Robot kafalı.
Edivo. Aga dur bakayım. Ama her şey gülmüyor olmadın ama sen de artık geç. Öyle. Aa dur bakayım. Ayaz hiç sarı anahtarı gördüm. Sarı anahtar nereden çıkıyordu?
Bilmiyorum. Yukarıda.
Bilmiyor mu? Ha?
Yukarıda bir yerlerde çıkıyor. Vay vay ben arkadaşlar.
Bilmiyor mu?
Başka birisi var mı?
Evet açmışlar. Açmışlar mavi anahtarını. Arkadaşlar şu anda kaçabileceğiz mi?
Ben?
Adam nerede var? Bir tane daha adam var mı?
Bilmiyor mu? Kız var.
Kızı öldürelim mi?
Oğlum boş ver la.
Keşke örümcek daha hızlı gitse. Çok yavaş gidiyor ya.
Evet yavaş.
Çünkü öncelikle yavaş ya.
Oy.
Hayır be. Çok hızlı gidiyorlar. Oyunda yavaş gidiyor. 2-0. 0 kilometre gidiyor örümcek.
Oy.
<laughs>
0 kilometre gidiyor.
Arkadaşlar şu anda inanamayacaksınız.
Ne? Tamam.
Böyle miydi o? Böyle hızlı bir şekilde miydi o?
Kızı.
Arkadaşlar şu anda iyi izleyin beni. Beni izleyin. Ya Ayaz gel bak ben sana yerleri söyleyeyim mi?
Sen biliyorsun.
Ha?
Sen biliyorsun.
Gel bak. Beni takip et bak kızın yerini söyleyeceğim.
Ben biliyorum.
Nerede?
Diyor da.
Gel bak göz. Ha hadi hadi öldür Ayaz. Sıkıştıracağım. Çabuk.
Ayasın.
Arkadaşlar şu anda kaçıyoruz.
Yok yok.
Ama olmuyor ki. Neyse boşver. Oğlum niye açılmıyor? Aa pil.
Basman lazım. Sıraya basman.
Pil lazım.
Hı hı, öteki biri.
Pil.
Burada kız kız.
Oğlum pil nerede?
Kız Pil açtı.
Beni yakalama.
Pil açtı mı?
Beni yakalama, tamam mı?
Oha le.
Yürü yürü yürü.
Açtılar mı?
Biz var iki tane ben. Onu ben herkesi yakalamak istiyorum. 400 bin param olsun. <laughs>
Hayır dur Ayaz, öldürme. Ve arkadaşlar ben kaçtım.
İşte seni burada başka birilerini bekliyorum.
Ben kaçtım. Evet arkadaşlar ben kaçtım. Oh yeah. Oh yeah.
Ben burada amcayı bekleyeceğim.
Oh yeah. Bakın arkadaşlar. Şimdi şarkıya bakın. Aa, Tuana da oyunda. Tuana da oyuna girmiş.
Gel bakayım birbirine.
Evet arkadaşlar kendinize